Arkadaşlar, uzun bir süre ara verdim. Malum derse falan çalışıyoruz. Bir yandan iş, bir yandan ders derken zamanımız olmuyor arkadaşlar. Bugün kullandığım ve kullanmaktan zevk aldığım kalemlerden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Genelde not tutarken bu kalemi bazen kullanıyorum. Daha önce de zaten kanalda tanıtmıştım. Tanıtımı var. Multipen bir kalemdi. Bir tane uçlu kalem var içinde. Bir de kırmızı ve siyah renkte tükenmez kalem var. Bu kalemin tanıtımı daha önce kalemde yaptım. Merak edenler gidip izleyebilir. Kalem kutum burada. Bu kalem Pentel A üç yüz yirmi. İlk tanıtımını yaptığım kalem. Bu en son tanıtımını yapmış olduğum kalem ve yazma konusunda şöyle diyebilirim. Güzel. Sürekli yazmak anlamında gerçekten işe yarıyor. Yani hiç üstüne elinizi kaldırıp uç basma ihtiyacı duymuyorsunuz uç bitene kadar. Ama şöyle bir eksisi var arkadaşlar. Şu kadara yakın uçuyor her kullanımda. Bundan sonra çalışmıyor eğer içinde uç yoksa. Ama sistem olarak güzel. Siz yazdıkça o ucu ileriye doğru itiyor ve bu şekilde üstüne basma ihtiyacı duymuyorsunuz. Zaten bunun üstüne basarak kullanırsanız bu kalem bozulur. Daha önce videosu var zaten, en son attığım video. Oradan izlerseniz neden olduğunu anlarsınız. Ama sürekli böyle yazınca sürekli uç gelmesi güzel bir şey ama bir yönle yazdığınızda o yön küteliyor. Böyle yazıları şey yazmaya başlıyor. Böyle büyük büyük. Böyle ince değil de büyük büyük böyle mat mat yazmaya başlıyor. Pek hoşa giden bir şey değil. Bu tükenmez kalemim. Daha önce videoda anlatmıştım. Bunun da videosu var. Arkadaşlar bu kalem de bunun sadece uçlu, uçlu kalem versiyonu. Bu üçü bir arada. Bu da sadece uçlu kalem sıfır beş. Ucu kırıldığı için kullanamıyorum. Ama gene de atmaya kıyamadım. Bunun böyle shaker özelliği vardı böyle. Böyle yapınca içinden uç çıkıyordu. Ama ne yazık ki bozuldu. Burayı kilitleyebiliyordunuz uç.
Silgisi var. Ne yazık ki ucu kırılınca boşta kaldı. Bu uç kutusu gibi bir kalem. İçine bir kutu uç alın, doldurun, kullanın. Bunu test kullanmak için kullanıyorum. Genelde yazmak için de kullanıyorum da genelde test çözmek için bunu kullanıyorum. Bunu herkes bilir zaten. Faber-Castell'in Grip yüz otuz beş serisi. Bu kalemi alıp da kullanmayan yoktur herhalde. Bu da Pentel Ores çakması diye incelemiştim. Anlatmıştım. Merak edenler gidip bakabilir. Mantık şu. Siz yazdıkça uç mekanizması içine gömülüyor ve uç mekanizması dibine girene kadar basma ihtiyacı duymuyorsunuz. Ama bunun gibi bir köklü bir çözüm üretmemiş. Bunda hiç uç bitene kadar hiç basma ihtiyacı duymuyorsunuz. Bu uç böyle içine tamamen girene kadar yazmanızı sağlıyor. Sonra tekrar böyle basıp tekrar yazmanız lazım. Bu en sevmediğim kalem. Kullanmayı en sevmediğim kalem. Çünkü acayip şekilde hiç rahat değil. Bunun da incelemesi var ama tavsiye etmiyorum yani. Kullandıktan sonra tavsiye etmemeye karar verdim. Çünkü uç tarafı adamın elini çok acıtıyor. Rengi şeffaf, güzel. Mantığı da güzel. Markası da kötü bir marka değil ama hiç olmamış yani tasarım olarak berbat bir kalem. Bu ara sıra bazen sıkıldığımda bu kalemi kullanıyorum. Genelde çok kullanmıyorum. Çünkü mantığı güzel. Uç çıkarma yeri burası. İsterseniz tepeden de uç çıkarabiliyorsunuz basarak. Mantıkta bir sıkıntı yok ama tasarlayamadıkları tek şey bu kalemin silikonu berbat. Çok rahat bir kalem değil. Ve kalemi ucundan tutan biriyseniz hiç kullanışlı değil. Eğer burası biraz daha yumuşak olsaymış sürekli kullanacağım bir kalem olurdu bu benim. Elimi çok ağrıttığı için, fazla bir rahat olmadığı için bunu ara sıra canım sıkılınca kullanıyorum arkadaşlar. Bu kalemi zaten incelemesi var, videosu var. Merak edenler gidip izleyebilir. Arkadaşlar bu kalem multipen kalem. Aynı şu kalem gibi ama mantığı bunun gibi çevirmeli değil. Bunu da görüyorsunuz. Black diyor, siyah diyor. Çeviriyorum, siyah uç çıkıyor. Red diyor, kırmızı çeviriyorum, kırmızı uç çıkıyor. sıfır beş uç diyor, çeviriyorum, mekanik kaleme geçiyor.
Ama bu double push diye bir mekanizmaya sahip. Yönü size bakacak. Basıyorsunuz, içinden kırmızı tükenmez. Siyah yönü size bakacak. Basıyorsunuz, siyah tükenmez. Arkasında sıfır beş uç var. Basıyorsunuz, ucu çıkarıyor. Basıyorsunuz, çıt çıt çıt, sıfır beş uç. Bunu da çok kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bunu çok kullanınca videoyu durdurup tekrar başlattım. Malum ev hali. Kimisi bağırıyor, kimisi çağırıyor. Rahat bir çekim ortamı olmuyor. Onun da size yansımasını istemem. İşte bu kalemi niye kullanmıyorum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buraları falan hep bantladım. Buraları da bantladım. Çünkü bu kalemi ben daha önce aldım. Buralar tahriş oluyor, soyuluyor. Eldeki tere doğru, terden dolayı. Burası da sürekli bas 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 bas. Burası da tahrip oluyor ve kırılıyor, yırtılıyor. Daha önce benim böyle bir kalemim vardı, onu eskittim. Bir tane daha vardı, onu bir arkadaşıma hediye ettim. Videoda da bahsetmiştim zaten. Bunun da eskiyip tahrip olmasını istemiyorum. Uzun süre kullanmak istiyorum. Onun için bununla çok nadir yazı yazıyorum. Çünkü arkadaşlar bu kalemler çok pahalandı. Ben kırk beş liraya alıyordum. Bunu bile ucuz aldım ben. Şu anda bu yüz yirmi yüz otuz lira bu kalem. Yani önceden kırk beş lira olan kalem yüz otuz lira, yüz kırk lira. O da en ucuz hali. Onun için fazla kullanmıyorum bunu. Ve gelelim bu videonun yıldızı bir numarası Pentel Fleckfit iki. Bu kalem efsane. Başka bir şey demiyorum. Uzun süre yazı yazacak olan ve elinin ağrımamasını isteyene direkt tavsiye edeceğim tek kalem. Bunun da videosu var, incelemesi var. İnceledim. Merak edenler gidip izleyebilir. Burada çok detaya girmeyeceğim. Ama şu kadar diyeyim arkadaşlar size. O kadar güzel ki hiç uç yoymuyor, kırmıyor. Saatlerce yaz yaz, elin yorulmuyor. Şu uç kısmı zaten yumuşacık. Kalem arayanlara, rahat yazmak için rahat kalem arayanlara birebir tavsiyem. Bununla test çözülmüyor ama onu söyleyeyim. Çünkü burası çok tombik olduğu için insan testte de zaten sürekli fazla bir işlem yapmadığı için, yazı yazmadığınız için çok rahatsız ediyor testte. İşaretlerken falan rahat değil yani test çözerken. Onun için kullanmıyorum test çözerken. Sadece yazı yazıyorum. Ama yazı yazmaya birebir. O kadar diyeyim.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Yeni yakın tekrar bir kalem aldım, sipariş ettim. Onun incelemesini bekliyorum. Onun incelemesini bekliyorum demişim. Onun gelmesini bekliyorum. Onun incelemesini yapacağım. Elimden geldiğince farklı şeyler göstermek istiyorum size. Onun için uğraşıyorum. Herkes kendisine iyi baksın. Sağlıcakla kalsın.